Merhaba arkadaşlar. Şimdi biraz zehirlenme hakkında konuşacağız. Yolda bir kedi köpek titriyorken gördüm. Zehirlendiğinden şüpheleniyorum. Kendi hayvanım acaba zehirlendi mi? Evde besliyorum ama neyden zehirlenmiş olabilir? Vesaire vesaire. Bunlar hakkında biraz konuşalım istedim. Çünkü zehirlenme gerçekten çok tehlikeli ve sonu maalesef ki hayatını kaybetmeye kadar giden bir etken. Bu önemliydi. Bu da sayfada yer alsın istedim. Alalım mı enerjimizi? <laughs> İlk önce zehirlenmeye neden olan gıda ve maddelerden başlayalım. İlk önce bunları bir öğrenelim. Çünkü evde yaşayan dostlarımız var ve ona rağmen zehirlendi diye geldiklerinde bizim aklımıza direkt gelen bitkidir. Bazı bitkiler hayvanlar için çok zararlıdır. Lütfen Google'da, internette vesaire yazan ve evinizde hangi bitki varsa bu bitki kedilere, köpeklere zararlı mı diye bir aratın lütfen. Ya da veteriner hekimlerinize danışın çünkü bazı bitkiler gerçekten zararlıdır. Biliyorsunuz ki kediler, köpekler çok meraklı hayvanlardır ve maalesef ki bazı sonuçlarda zehirlenmeyle ortaya çıkabiliyor. Çünkü onu yiyorlar meraklı oldukları için. Mesela ben size birkaç bitkiyi şimdi söyleyeyim. Evinizde varsa lütfen balkonunuza koyun ya da kedinizin, köpeğinizin girmediği bir yere koyun lütfen. Zambak, aloe vera, kaktüs çeşitleri, incir yaprağı, bazı sarmaşık türleri, karanfil, sıklamen, soğan, sarımsak, mısır, kuru yemişler, baharatın her türlüsü çok zararlı, baharatlar, çikolata, üzüm, çiğ balık, çiğ tavuk, çiğ et, bekletilmiş et, bayat yiyecekler. Lütfen bunlara dikkat edin. Çiğ et, bayatlamış yiyecekler. Bunda illa zehirlenecek diye bir şey yok ama zehirlenmesi olası. Ama neden dostumuzun hayatını tehlikeye atalım değil mi? O yüzden dostunuzun sağlığını düşünüyorsanız lütfen bunlara dikkat edin. Ev hayvanları için çok narin hayvanlar diyoruz ve o yüzden onlara ekstra özenle dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki sokaktaki canlarımıza da ayrıca dikkat etmeniz gerekiyor. Fakat hepsini gözetemediğimiz için, her şeyi yiyebilme ihtimalleri olduğu için onlar biraz daha bağışıklık kazanmış oluyor. Fakat evdeki hayvanlarımız çok narinler. Çünkü onlar belli ve sınırlı şeyler yiyor. Sizin takibinizde yiyor. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi maddelere geçelim. Bitkileri geçtik. Çamaşır suyu, deterjanlar, dezenfektan çeşitleri, böcek ilaçları ve bir tanesini ayrı söylemek istiyorum. İnsan ilaçları. En çok karşılaştıklarımızı açıklamasıyla birlikte veriyorum. Böcek ilaçları ve insan ilaçları. Bunları hayvanlara kesinlikle kullanmamanız lazım. Çünkü ikisi de toksik ilaçlar arkadaşlar. Şimdi geçen haftaya gidiyorum ve yaşadığım olayı anlatıyorum. Bunu Instagram'da da bahsetmiştim zaten hikayelerimde. İki tane yavru kedi var. Arıyorlar bizi, diyorlar ki kedilere dış parazit ilacı yaptık. Ama şimdi ağızlarından köpük geliyor. Farklı farklı davranıyorlar dediler bize. Hemen getirin bakalım dedik. Ve getirdiklerinde kullandıkları ilacı sorduk. Ne ilacı kullandınız? Hani zehirlenme ihtimalini düşündük çünkü ağızdan salya akıyor. Birazdan zaten belirtilerine geçeceğim. Aldığı, böyle gösterdiği ilacı İlacın etken maddesine baktık. Bir böcek ilacı bu ve zehirli. Hayvanlar için direkt toksik bir ilaç. Ve yapalı muhtemelen herhalde bir saat falan olmuştur. Çünkü hayvanlar yeni yeni girmeye başlamış bu toksikasyona. Ağızlar salyalı, denge böyle böyle. Yani dengesiz davranıyorlar. Beyin yavaş yavaş terk ediyor alanı. Hayvanlar bu şekildeydi. Gözler böyle böyle dönüyor. Bu zehirlenme belirtisiydi ve biz direkt hayvanları aldık. Dış parazit ilacından bir an evvel arınsınlar diye gittik hemen banyoda. İkisini de yıkadık bol suyla ve kana karışmadan bir an önce serumla, çiş yoluyla, artık kusmuk yoluyla bir şekilde terk etmesini sağladık. Böcek ilacı vermeyin. Veterinere gelmemek için yaptığı o böcek ilacı, elindeki o böcek ilacı sonrasında serumdur, işte zehirlenme enjeksiyonlarıdır vesaire bunlarla çok daha pahalıya ve çok daha fazla sıkıntıya neden oldu. O yüzden bir kere yaşayın bu sıkıntıyı. Dış paraziti yaptığın, ondan sonrasında rahat rahat güvenli güvenli davranın. Yani ben hala, bakın kaç senedir çalışıyorum, hala bazı ilaçlarda acaba şöyle miydi yoksa bu muydu deyip soruyorum. Ya bu kadar cesaretli davranmalarını gerçekten anlamıyorum insanların. Çünkü hiçbir şey olmaz gözüyle bakıyorlar. Hayvana iyilik yapayım derken bir yandan hayatına mal olmuş olacaktı. Yani bu cesaret nereden geliyor arkadaşlar? Nereden geliyor? <laughs> Yani lütfen danışarak, sorarak. Biz dedik ki hiç olmadı bir arasaydınız, hani bu ilaç var elimde olur mu deseydiniz, biz bakıp olur veya olmaz deseydik. Bunu bile yapmıyorlar. Direkt uygulama kısmına geçiyorlar. Eğer böyle aklınıza takılan bir şey olursa veteriner kliniğini arayın. Hani biz böyle böyle bir şey yapmak istiyoruz ama hani size sormak istedik uygun mudur diye. Onlar yapın veya yapmayın derler zaten. Keşke sorsaydınız dedik hatta biz de bu şekilde. Bir diğeri insan ilaçları. Çok diyen var arkadaşlar bize. Kedimin biraz sıcak geldi bana. Ben de işte oradan bir Calpol şurup verdim.
Calpol toksik. Veremezsin.
Veremezsin. Veremezsin. Veremezsin.
Ya da bir Arveles içirdim ona ya. Ya da ne bileyim ağrı kesici bir şurup vardı, çocuğumun şurubu. Herhalde bir şey olmaz diye içirdim. Yok, öyle bir şey yok. Maalesef ki yok. Yani tabii ki bazı beşeri ilaçlar var. Biz de normal eczaneden gidiyoruz. Normal insanların kullandığı antibiyotikleri hayvanlar da kullanabiliyor. Ama hepsini değil kesinlikle. Bu durumu yanlış anlamayın. Yani hepsini kullanamazsınız. Bazı ilaçlar ortak. Hayvanlar, insanlar ortak. Ama bazı ilaçlar da öyle toksik ki. Mesela bir hayvan normal aslında iyi, kurtarılabilecek düzeyde. Fakat gidiyor kadın akşam ona Calpol şurup içiriyor. Bir de dozunu da bilmeden böyle öyle bodoslama veriyor. Ve sonra o hayvan daha da kötüleşiyor. Çünkü zehirleniyor. Hastalıkla beraber bir de zehirlenme belirtisi yaşıyor hayvan. O yüzden kesinlikle danışmadan yapmayın. Yine elinizde bir ilaç var. Arıyorsunuz veteriner kliniğini, diyorsunuz ki benim elimde bu ilaç var. Kedimin ateşli olduğunu düşünüyorum ama hani veterinere getirmek istemiyorum. Zor bir kedi ya da hani durumum yok vesaire diyorsunuz. Veteriner hekim size illaki yardımcı olur yani. Hayvanın canına mal olacak bir şeyler yapmayın. Bunlar üzerinde fazla durdum çünkü gerçekten Fazlasıyla bizi yoran şeyler bunlar. En çok zehirlenme olayları böcek ve insan ilaçlarından kaynaklanan şeyler. O yüzden bunlar üzerinde fazlaca durmak istedim. Üşenmeyip dinlediyseniz helal olsun yani. Şimdi biraz da belirtilerinden bahsedelim. Zehirlenip zehirlenmediğini nereden anlayacağım? İlk etapta sürekli salya akıtma, yüksek sıcaklık, kusma, sürekli öğürme isteği, kaslarda istemsiz hareketler, böyle bir sağa bir, nefes almada güçlük, halsizlik, titreme ve ishal. Siz ilk etapta zehirlenip zehirlenmediğini anlamak için salya akıtıyor mu, kendini kusturmaya çalışıyor mu, öğürüyor mu ve titriyor mu, titremeye başlamış mı ona bakın. Bunlar çok önemli. Bazı titremeleri yanlış anlamayın. Hani şimdi bazıları şey olacak, paranoyak olacak, her titreme veterinere gitmek isteyecek. Diğer belirtileri de göz önünde bulundurun. Mesela istemsiz hareketler, bir sağa bir sola ve salya akıtma, gerçekten en çok gördüğümüz şey zaten salya akıtma ve kusma. Bunlara özellikle çok dikkat edin. Zehir 1-4 saat içinde etki eder ve 6-24 saat içinde de tamamen kana karışmış olur. O yüzden lütfen zehirlenme belirtisi hissediyorsanız ya da hayvanınız farklı bir ot yediyse kendisi de zehri atmaya çalışabilir. Aşırı su tüketimi yaparak, kusarak, kendini kusturmaya çalışarak ve aşırı idrar çıkışı sağlanır bu zehirlenme esnasında. Bunları yapıyorsa bilin ki kendi zehirlendiğini fark ediyor, içinde bir şeyler olduğunu fark ediyor ve bunu atmaya çalışıyordur. Fakat tabii ki yine bu durumda da endişelenmeniz gerekiyor ama en çok endişelenmeniz gereken durum idrar ve kakada kan görülmesi. İstemsiz titreme, istemsiz kas hareketleri, daha demin de bahsettiğim gibi hepsinden bahsettik. Bunlar çok daha ciddi durumlardır. Peki bunun tedavisi nasıldır? Şimdi siz zehirlendiğini anladınız, onu kusturmak zorundasınız. Nasıl kusturacağınızı bilemeyebilirsiniz. O yüzden yine veteriner hekime başvurmanız gerekiyor. Başta kusturmak zorundasınız. Bol su içmek zorunda. Su ile atmak için veteriner kliniğine gidemiyorsanız. Serum almalı dediğim gibi. Veteriner kliniğine gidemiyorsanız siz bol su tüketmesini sağlıyorsunuz. Bizse onun yerine damardan serum veriyoruz. Daha iyi ve daha etkili ve daha hızlı bir kurtulma yolu oluyor. Aktif kömür diye bir şey var. Aslında bizim kullandığımız bu aktif kömür. Aktif kömür metodu da şu şekilde. Toksinleri emerek kan dolaşımına girmesini engelliyor zehrin. Bu işlem sadece veteriner hekimler tarafından yapılması gerekiyor. Sizin yapabileceğiniz bir şey değil maalesef. Zehirlenmeyi önlemek için mutlaka dostunuza ait bir yaşam alanı tercih edin. Yani evinizde bir çiçek varsa onu bir araştırın. Zehirli mi değil mi? Ona göre evinizde bulundurun. Eğer çok seviyorsanız çiçekleri, böcekleri evinizdeki farklı bir alana koyun. Kedilerin, köpeklerin girmediği bir alan varsa oraya koyun. Yani yaşam alanını biraz da ona göre düzenlemeniz gerekiyor. Başta da dediğim gibi kedi ve köpekler çok meraklı hayvanlar oldukları için illaki o otu gidip bir koklayacak, belki de bir yiyeyim diyecek ve bu da zehirlenmesine yol açacak. Kötü sonuçlarla karşılaşmak istemiyorsanız lütfen buna dikkat edin. Zehirlenme konumuzu da burada kapatmış olduk. Merak ettiğiniz ya da eksik anlattığım farklı bir sorunuz varsa aşağıda yorumlarda bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum. Kayıtta mıyız?